Herkese merhabalar, ben Utku. YouTube'da da, Instagram'da da, blogda da, e-postada da birbirine benzer sorular alıyorum ve bu soruları olabildiğince cevaplamaya çalışıyorum. Ama tabii yorum olarak yazıldığında, ona cevap verildiğinde böyle belirli bir kişi görüyor. Böyle daha fazla kişinin bunu görmesini istiyorum. Bir taraftan da yazarak bazen doğru ifade edemiyor insan kendisini. Daha söylemek istediği şeyleri yeteri kadar söyleyemiyor. Bu yüzden de sesli ve görüntülü şekilde sorularınızı cevaplayayım istedim. Ve Instagram'dan bana sorunuz var mı diye sordum ve bu sorular geldi. Soruların yanında bir taraftan da seni çok seviyoruz gibi şeyler geldi. Çok teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum. Bir taraftan da uzun süredir görüşmüyoruz, ne zaman görüşeceğiz şeklinde dönüşler de oldu. Geçtiğimiz sene de bir soru cevap yapmıştık. En çok bana gelen, en çok bu soru da buydu. En son uzun süre önce görüşmüştük. Birbirimizi artık göremez olduk. Ne zaman görüşeceğiz Utku? Bize ne zaman zaman ayıracaksın Utku gibi şeyler gelmişti. Bu sefer de öyle oldu. Ama tabii ki bu sene hepimiz evde kaldığımız günler geçiriyoruz. Ben de öyle. Maalesef yüz yüze görüşemiyoruz, bir araya gelemiyoruz. Önümüzdeki zamanlarda umarım fiziksel etkinlikler olur, bir araya geliriz, uzun uzadıya sohbet ederiz. Hatta bu soru cevap videolarını tabii ki devam ettiririz ama bir taraftan umarım fiziksel ortamda da bu soru cevapları yaparız. Birbirimize deneyim aktarımı yaparız. Utku ben de bunu kullanıyorum, buna bakmak istersen belki diyebilirsiniz bana. Umarım bir araya geldiğimiz günler yeniden olacak. Bazı sorular gönderdiniz bana. Tabii ki sorular birbirine benzer sorular. Ben bu soruları birleştirip cevap vermek istiyorum. Bazı kategorilerde birleştirdim. Bir de sorular biraz fazla geldi. Belki bu videoda bir kısmını yaparız. Sonraki videolarda buna devam da ederiz. Tabii ki Instagram'dan bu soruları aldığım için biraz üst seviye sorular geldi. Beni uzun süredir takip eden kişilerin soruları çünkü. Ama sizin sorularınız varsa, yani beni Instagram'dan takip etmiyorsanız, beni buradan takip ediyorsunuz, beni buradan düzenli olarak takip ediyorsunuz. Bu videonun altında sorularınızı sorabilirsiniz. Belki yeni bir soru cevap videosu yaparız ve birbirimizi daha yakından tanırız bu sayede. O zaman hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuz ve en çok gelen sorumuzla başlayalım. Semt pazarından aldığımız ürünlerin kabuklarını da yemeklere koymak ne kadar doğru? Zehirli mi bilmiyoruz. Evet, çok haklısınız. Zehirli mi bilmiyoruz. Buna benzer çok fazla soru gelmiş. Hani daha çok zehirsiz alışverişle ilgili ipucu verirsen seviniriz. Ya da işte daha fazla üretici bilgisi verirsen seviniriz gibi şeyler geldi. Mesela başka bu tarım ilaçlarını sirkeli suyla ya da karbonatlı suyla temizlesek bu mümkün mü? O zehri alır mıyız gibi sorular geldi. Buna benzer sorular. Ya da mesela bu İşte sebze kabuklarını farklı amaçlarla kullanıyorum ama ilaçlar beni korkutuyor. Hani ne yapayım gibi sorular var. Yani aslında birbirine benzer sorular gördüğünüz gibi. Hepimizin problemi aslında bu tarım zehirleri. Hem üretici tarafında hem tüketici tarafında. Aslına bakarsanız temelde şunu söylemem gerekiyor bu mevzuda. Tarım zehirleriyle ilgili bol bol konuşmaya devam ederiz. Bu konuda bildiklerimi sizinle paylaşmayı gerçekten çok istiyorum. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Bu tarım zehri dediğimiz şey bir tane değil. Bir tane etken maddesi yok. Yani sirkeli suyla temizlenince temizlenebilir ama temizlenmeyebilir. Hatta bazı uzmanların uyarısı şu noktada: sirkeli su bu tarım zehirlerini, yani bu etken maddelerini daha da aktive edebilir. Yani daha tehlikeli bir yere de getirebilir. Keza karbonatlı su için de geçerli. Sadece suyla da bu arada bu kalıntı, burada tarım zehri kalmıyor işte elmanın, armudun üstünde kalıntısı kalıyor. Bunu tamamen temizleyebilir ama temizlemeyebilir. Bir taraftan istediğiniz şeyle temizlemeye çalışın. Onun çekirdeğine kadar inen bir zehirden bahsediyoruz. Bu yüzden de temizlik, yani suyla yapılan temizlik ya da başka yöntem, ev tipi yöntemlerle yapılan temizlik tarım zehirlerini yok etmez. Etmeyebilir. Çok büyük ihtimalle etmeyecektir. Yani eğer tarım zehirsiz, zehirsiz bir gıda tüketmek istiyorsanız en başından zehirsiz bir ürün alacaksınız. Burada anlaşalım. Utku, bu tarım zehirsiz ürünlere nereden ulaşacağız? Marketlere gidiyoruz, manavlara gidiyoruz, semt pazarlarına gidiyoruz. O ürünlere nasıl ulaşacağız diye soracak olursanız büyük ihtimalle gittiğiniz o semt pazarlarında, manavlarda, marketlerde aldığınız ürünler tarım zehirlidir. Çok üzgünüm bu haberi verdiğim için, çok üzgünüm ama çok büyük ihtimalle böyle ürünlerdir. Çünkü bunlar konvansiyonel sistemlerde yapılan ürünler ve konvansiyonel sistemler aslında geleneksel diyoruz ama bizim bildiğimiz geleneksel değil, bir terminolojik olarak bu söylendiği için bunu söylüyorum. Aslında geleneksel dediğimiz şey atalık tohumla yapılan üründür. Yani çok eski üründür aslında, tarım yöntemidir ama neyse, konvansiyonel sistemde hibrit tohumlar kullanılır ve hibrit tohumlarda da muhakkak tarım zehri atılır. Çünkü hibrit tohumlar kendi kendine ürün veremez ürünler. Muhakkak bir suni gübre atılır. Muhakkak tarım zehri atılır. Yani ot ayrıştırıcılar, böcek ilaçları, mantar öldürücüler vesaire bu tip şeyler atılır. Muhakkak olacaktır. Yani %99.9 o manavlarda, marketlerde, semt pazarlarında zehirli ürünler olacaktır. Ama zehir dediğimiz şey bir dozdur biliyorsunuz. Bütün zehirler bir dozdur. Yani nadiren aldığınız o elmanın işte tamamen temizlemekle uğraşmayın. Minik zehir size zarar vermez. Zaten o kalıntıdır da bir taraftan. Ama düzenli olarak bu ürünleri tüketiyorsanız, bunlara maruz kalıyorsanız eğer, o zaman size zarar verecektir ki her hafta aynı yerde alışveriş yapıyorsunuz, bundan bahsediyorum. Mevsiminde gıda tüketerek de bu tarım zehirlerini minimuma indirebilirsiniz, en aza indirebilirsiniz.
Çünkü mevsimi dışında üretilen gıdada daha fazla hormon, gübre, ilaç, zehir vesaire atılıyor. Yani kışın ortasında, yani şu an Aralık'tayız, yediğiniz domates zaten çok yüksek tarım zehrine maruz kalıyor. Semt pazarından dahi alsanız bu mevsimde domates yemeyerek zehirden kurtulmaya başlayabilirsiniz mesela. Peki hangi üretici dersiniz? Açıkçası üreticilere olabildiğince bilgilerini vermeye çalışıyorum ama şu üreticiden alın, şu üreticiden alın diye doğrudan işaret etmekten çok hoşlanmıyorum. Çünkü ben burada bir mantık kurmaya çalışıyorum. Benim bilmediğim, bu işi hakkıyla yapan çok fazla üretici var. Bunlara da ulaşabilirsiniz, bunlara erişebilirsiniz. Alışveriş grubu kurmak çok güzel bir fikir. 5 arkadaş, 5'iniz farklı bir iyi üretim yapan üretici tanıyorsanız birlikte ürün alabilirsiniz. Gıda toplulukları ve kooperatiflerden üretici bilgisi alabilirsiniz. Ya da işte Instagram'dan bazen paylaşıyoruz bazı üreticileri. Bu ürünleri de bu üreticilerden alabilirsiniz. Bu tarım zehirleriyle ilgili çok konuştum. Daha da konuşurum, daha da konuşmak isterim. Geçenlerde çok güzel bir belgesel izledim. Bu tarım zehirleri, tohumlarla ilgili, besin değerleriyle ilgili bir çalışma yapılmıştı. Bir matematiksel veri var. Onunla ilgili de bir bölüm yapmak istiyorum. Belki önümüzdeki zamanlarda daha uzun uzadıya konuşuruz. Başka bir soru. Ekolojik dönüşümde tükenen ürünlerle ilgili sorular gelmiş. Ekolojik dönüşümde ürünler tükenir arkadaşlar. Çünkü onlar bizim üreticilerden elinde ne kadar varsa o kadar aldığımız, alabildiğimiz ürünler. Mesela kabak lifi çok uzun süredir yoktu. Çünkü üreticimizde o kadar kabak lifi vardı. Ve biz bu kadar satılacağını tahmin etmediğimiz için daha fazlasını talep etmemiştik üreticiden. Ve işte o kadar gelebildi bize. Şimdi kabak lifini hasat zamanı bu dönem. Yani şimdi kabak lifi yeniden siteye eklenecek, stoklara eklenecek. Ama bittikten sonra yine bitecek. Yani biz sadece kabak lifi satmış olmak için sağdan soldan kabak lifi almıyoruz. Ama bu sene biraz daha fazla kabak lifi alacağız. Üreticiden talep ettik. Daha doğrusu sizin de sayenizde talep ettik. Çünkü siz istediniz. Biz üreticiye bu güvenceyi verdik. Bizim takipçilerimiz bu kabak lifini istiyorlar, gel yapalım dedik. Biraz daha fazla alacağız bu sene. Eğer bu da yine çok sevilen, bu sene de çok satılan bir ürün olursa önümüzdeki bahar ayında, yani Nisan dönemi gibi ekim yapılıyor. Nisan'da daha da fazla üretiriz. Bu sayede hep birlikte ekolojik dönüşümün bütün o bileşenleri olarak üreticiye garanti vermiş oluruz. Sen üret yeter ki biz buradayız demiş oluruz bu sayede. Yani bütün ürünler için tek tek bunları konuşmamız gerekiyor. Ne zaman stokta olacak? Ama hasat dönemlerini bilmemiz, takip etmemiz çok kıymetli. Çünkü biz ekolojiyle dost üretim yapıldığında ancak o ürünü alıyoruz, biliyorsunuz siz de. Bir ürün biterse biter. Bazı ürünler hiç stokta olmayacak. Onu da zaten siteden kaldırıyoruz. Çünkü o ürünün devamını bulamayabiliyoruz bazen. Ürüne göre söylemek daha doğru olur sanki. <laughs> Mutfak turu.
Mutfak turu çok güzel bir fikir gerçekten ama mutfak turu yapamam. Benim çok, çok küçük bir mutfağım var. Mutfağa gireriz birlikte, çıkarız hemen. Çok küçük bir mutfağım var. Tam kentli bir mutfak. Ama şöyle mutfağı bir gezdirmek ve göstermek isterim. Ya ben giremesem bile en azından kamerayı <laughs> içeriye sokarız. Kompost sistemlerini gösteririz. Açık raf sistemimi gösteririm sizinle. Ve bakliyatları gösteririz. Çok güzel bir fikir bu ama biraz toplamam gerekiyor <laughs> mutfağı öncesinde sizi davet etmeden. <laughs> Katı şampuanla ilgili sorular gelmiş. İşte katı şampuanın saç dökülmesine etkisi var mı? Kepeklenmeye iyi gelir mi? Ya da katı şampuan nedir gibi sorular gelmiş. Ya da işte başka katı şampuan kullanıyorum, bu iyi mi gibi. Katı şampuan konusunda benim önerdiğim katı şampuanlar iyi üretim yaptığını bildiğim üreticilerin uzun süredir kullandığım ve memnun olduğum katı şampuanları. Bu katı şampuanlarından başka katı şampuan yok mu? Var. Şahane üreticilerin ürünleri. Ben bir kısmını hiç kullanmadığım için size öneremem. Biliyorsunuz ben bir süre kullanmadan hiçbir ürünü öneremem. Bir süre kullanıp ben de iyi olduğunu bildikten sonra önerebilirim. Hatta şunu da yapmaya çalışıyorum. Benim saçlarım çok sorunsuz saçlar. Kolay kolay yağlanmıyor. Bir de ben saçlarıma iyi bakıyorum. Başka endüstriyel herhangi bir saç ürünü kullanmıyorum. Saçlarımı evde duracak olsam bile uyanır uyanmaz dişlerimi fırçalar gibi saçlarımı tarıyorum. Yani dolayısıyla benim biraz daha sorunsuz bir saçlarım var ve ben de emek veriyorum saçlarıma. Bazı katı şampuanlar ya da bu ürünler bana çok iyi geliyor ama başkasına iyi gelmiyor olabilir. Ben bu tip ürünleri kullanırken genelde parçalayıp arkadaşlarıma da vermeyi ya da onların ürünlerinin bir kısmını almayı tercih ediyorum. Onların da deneyimini ekleyerek sizinle paylaşmaya çaba gösteriyorum. Dolayısıyla size önerdiğim 3 katı şampuan sadece benim değil, etrafımın da önerdiği en iyi 3 katı şampuan. Ama tabii ki bunlar dışında çok iyi katı şampuanlar var. Önümüzdeki zamanlarda onları da kullanma şansım olursa kullanırım. Önerecek olursam da size öneririm. Bunun dışında işte kepeklenmeyi önler mi, egzamayı önler mi ya da işte dökülmeyi önler mi gibi sorular var. Ben uzman değilim. Eğer bir cilt rahatsızlığınız varsa onun için gerçekten bir uzmana danışmanız gerektiğini düşünüyorum. Yani bir hekime, bir cildiye hekimine başvurmanız gerektiğini düşünüyorum. Ama kendi deneyimim üzerinden şunu söylemem gerekiyor. Benim egzamam, işte biliyorsunuz ben daha önce bahsetmiştim bu işte saç derisi mevzunda. Ben ne zaman bir stres yaşasam o anda böyle vücudum kas katı kesilir. Hemen böyle sırtıma, belime yansır. Eğer bu sorunu belirli düzende yaşıyorsam da o stres tamamen cildime yansır. Pul pul dökülür hemen çıkar bir cildimden. Çok iyi beslenmeme, çok iyi ürünler kullanmama rağmen bu durumda bile bazen karşıma çıkıyor bu pul pul dökülme durumu. Buna rağmen kafamın arkasında çok uzun süre böyle büyük bir problem yaşamıştım ve çok ilaçlar kullandım. Çok hekimler gezdim. O ilaçlar genelde hiç işe yaramıyordu ya da iyi ihtimalle o kullandığım süre içerisinde işe yarıyordu. Sonra kullanmayı bıraktıktan sonra eski haline dönüyordu.
Hiç yok olmuyordu. Ama artık o endüstriyel şampuanları kullanmamaya başladığımdan bu yana böyle sorunlar yaşamıyorum. Dolayısıyla sizin de bu kepeklenme sorunu gibi şeyler yaşamayacağınızı düşünüyorum. Kepeklenme sorununun başka nedenleri olabilir. Mesela şu, örneğin bir sabun kullanıyorsanız ya da şampuan da olabilir, fark etmez. Çok iyi durulamıyorsanız, yani kalıntı kalıyorsa da kepeklenme olabilir. Kepeklenmeyi önleyecek başka bir şey de saçlarınızı düzenli taramanız olabilir. Yani çünkü saç derinizin üstünde ister istemez evin içinde bile olsanız bir toz birikecek. Bu toz birikintisi de saç diplerinizi zorlayacak. İşte kepeklenmeye neden olacak, saç dökülmesine neden olacak, saçlarınızın cansızlaşmasını, sağlıksızlaşmasına neden olacak. Bu yüzden de saçlarınızı düzenli olarak taramanız, yani kuru bir temizlikte yapmanız önemli. Bir de katı şampuan nedir diye sormuştu birisi de. Katı şampuan, katı, yani katı formdaki saç temizleyicisi aslında. Yani biz alıştık ya marketten gidelim o plastik ambalajlarda sıvı formda, yani likit formda bir şampuan. İşte o likit formdaki şampuanın içerisinden suyunu çekiyorsunuz. O katı şampuan oluyor. Tabii benim size önerdiğim katı şampuanlar içerisinde tehlikeli kimyasalların olmadığı katı formdaki üreticisini bildiğimiz ülkemizde üretilen katı şampuanlar. Aslında soru istemiştim ama talepler de gelmiş. Bunlar çok güzel. Bu talepler üzerinden bundan sonra videoları da değiştiririz. Biraz bu tarafa doğru ben de kaymak istiyorum. Mesela hani evde düzenli tüketilen meyve sebzelerin kabuklarıyla ilgili daha neler yapabiliriz soruları var. Belki bunları işte mutfakta birlikte de yapabiliriz. Yani çok basit şeyler zaten. Bir de benim de bol bol söylediğim gibi ben asla domestik birisi değilim. Ya benim için bir şey en pratik haliyle yapılmalı. Çünkü ben kolaycılıkta bir dünya markasıyım. En pratik haliyle yapılmalı. Mümkünse lezzetli de olmalı. Çünkü ben yaşamak için yemek yiyen birisi değilim. Yemek yemek için yaşayan birisiyim. Tam bir boğa burcuyum. Bu yüzden de lezzetli de olmalı bir tarafta. Ama zaten ekolojik gıdayla beslendiğinizde çok lezzetli bir gıdayla beslenmiş oluyorsunuz. Yani beklentileriniz böyle çok gerçekten yükseliyor zaten yemekle ilgili. Yani böyle basit değişiklikler yaparak da lezzetli yemekler yapabiliyorsunuz. Çok büyük şeyler değil yani orası. Bununla ilgili bir şeyler yapabiliriz. Kabuklarla ilgili birlikte neler yapabileceğimizi konuşabiliriz. Çok güzel fikir. Ailemi nasıl ikna edeceğim? Babamı nasıl ikna edeceğim? Annem bunu duyarsa beni öldürür şeklinde dönüşler olmuş. Çok haklısınız. Bizim bir üst neslimiz daha muhafazakar davranabiliyor. Bulunduğu yeri muhafaza etmeye çalışabiliyor. Kolay değil dönüştürmek. Kaldı ki onların zamanında zaten manavlardan fileyle ürün alınıyormuş. Buna rağmen onları dönüştürmek kolay değil. Hadi onları dönüştüremedik. Onlarla birlikte yaşadığımız evi de dönüştürmek kolay değil. Onun farkındayım. Ama böyle minik minik değişiklikler yaparak değişiklik yapabilirsiniz. Bu hayatınızın tamamına yayabilirsiniz. Çok basit değişikliklerden bahsediyorum. İşte yani file taşımak, yani evden çıkarken cebine böyle file koymak. Onun hoşuna gidecek zaten. Ya da işte mesela yoğurt, eskiden nasıl yoğurt yapılıyordu şeklinde böyle sorular sorularak o yoğurt yeniden yapılabilir.
Belki. Mesela şampuan, katı şampuan kullanmak çok kolay bir deneyim. Bir katı şampuan alıp oraya koyup saçta en azından ambalajdan kurtulmak sağlanabilir. Böyle minik minik değişiklikler yapılabilir ama gerçekten çok haklısınız. Şu anne babaları ikna edersek dünyayı ikna edebiliriz. Bunun ben de farkındayım. Çok zor. Şimdi hiç mi çöp çıkartmıyorsun şeklinde sorular gelmiş. Hiç çöp çıkartmıyorum gerçekten. Ama çöp çıkartmamak için bir şey yapmıyorum yani. Hayatımda çöp çıkartmam gereken çöp yok. Yani öyle düşünelim. Yani mesela işte pet, tampon kullanmıyorum biliyorsunuz. İşte ambalajlı gıda kullanmıyorum. Çok kıymetli bir gıda kullandığım, aldığım, tükettiğim için onun kabuğuna, sapına, her yerine kıymet veriyorum. Onu atmak istemiyorum. Onu yeniden yeniden değerlendirmek istiyorum. Ama artık yani hiçbir şey yapamayacak durumdaysam da kompost yapıyorum biliyorsunuz. Böyle kullanıyoruz. Ama tabii bazen başka şeyler kullanmamız gerekebiliyor. Hele bugünlerde, bu evde kalma günlerinde daha fazla işte takviye vesaire kullanılabiliyor. Hekimler de zaten böyle öneriyor. Haklısınız. Bu arada yani böyle nadiren yaptığınız şeyler için kendinizi kötü hissetmeyin. Yani o kadar da oluversin gerçekten. Siz benim deliliğime bakmayın. Çünkü ben bir taraftan bir aktivist olarak bunu yapılabileceğini göstermeye çalışıyorum. Bir taraftan da zaten böyle bir hayatım var. Ben kendi hayatını kurgulayabilen bir insanım. Ben böyle bir hayat yaşıyorum. Kadıköy'de yaşıyorum. Kendi tercih ettiğim bir evde yaşıyorum. Kadıköy'de yaşayabilecek kadar para ayırıyorum kendi bütçemden. Ya da ne bileyim Kadıköy'de bu tip çalışmalar içerisinde zaman ayırabiliyorum. Beni engelleyen şeyler yok. Dolayısıyla benim hayatım bu tarafa doğru gidebiliyor. Ama yani 3-5 tane çöp çıkartıyorsunuz diye kendinizi kötü hissetmeyin. Yani daha büyük düşünün. Yani bugün, sadece bugün semt pazarına gittiniz ve dönüşte 15 tane plastik poşet yerine bir tane plastik poşet aldıysanız kendinizi tebrik edin. Çok önemli bir başlangıç yaptınız. Gerçekten çok önemli bir başlangıç yaptınız. Bunu buradan düşünün. Şimdi bu evde kalma günlerinde sağlığımıza daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Takviye kullanıyor olabilirsiniz, haklısınız. Ben kullanmıyorum. Çünkü dediğim gibi ben çok çok iyi besleniyorum. Yani ben ekolojik besleniyorum. Yerli çeşitlerle besleniyorum. Sadece bitki bazlı değil, yani bitki bazlı beslenmenin sağlıklı beslenme olduğu gibi bir yanılgı, bence yanılgı var. Ben sadece böyle değil, o bitkinin de atalık tohumdan, tarım zehirsiz mevsiminde üretilenini alıyorum. Yani benim aldığım o domateste, patlıcanda, turpta zaten mineral ve vitamini o kadar yüksek ki, yani hak ettiği kadar. Kalsiyum değerleri, magnezyum değerleri ya da işte içerisindeki o likopen gibi diğer değerler, C vitamini, V vitamini. Bunlar o kadar yüksek ki zaten ben herhangi bir yemek yediğimde ya da herhangi bir meyve salatası yaptığımda ve dahi kek yaptığımda, börek yaptığımda zaten en iyisini kullandığım için, yani zevken yediğim şeylerde de mesela puding yaptığımda da o kadar iyi bir gıdayla besleniyorum ki benim ekstra bir takviye ihtiyacım olmuyor. Dolayısıyla buradan da bir çöp çıkartmıyorum. Kolay kolay hasta olan birisi değilim. En son ne zaman hasta olduğumu bilmem. Dolayısıyla ilaç kullanmıyorum. İlaç Atığı da çıkartmıyorum. Hatta şöyle evimde ağrı kesici bile olmuyor ama böyle başkası için, arkadaşlarım için almam gerekebiliyor ya da kendim için. Bazen ağrı kesici koymam gerekebiliyor. Bu durumda ne yapıyorum? Arkadaşlarımdan gittiğimde az miktarda ağrı kesici sadece yedeklemek için koyuyorum. Bu sayede herhangi bir böyle bir çöp de çıkartmamış oluyorum. Bunu önemseyin diye düşünüyorum. Yani öncelikle bütüncül bir beslenme, yani önden bir bağışıklığımızı kuvvetlendirme. Ondan sonra eğer hasta olursak bu durumu düşünmemiz bence önemli. Aslında benim kronik bir sorunum var. Yani bir hastalık değil bir sorun. Kronik baş dönmelerim var. Vertigom var yani ve aileden genetik. Aslında ilaç kullanabilirim. Ama böyle yine o da çok nadir, işte 1-2 yılda bir karşıma çıkıyor ve 4-5 gün beni benden alıyor. O 4-5 gün içerisinde ilaç kullanmam gerekiyor ama kullanmamanın da çaresini bulmaya çalışıyorum. Eğer kullanmadan geçirebiliyorsam kullanmıyorum. Çok nadiren belki böyle bir şeyler yapabiliyorum. Video çok uzadı. Devam etmeyi de çok istiyorum gerçekten ama videoyu burada keselim. Yine çok güzel sorularınız var. Kompostla ilgili sorular sormuşsunuz. Evde nasıl kompost yapabilirim? Daha önce kompost çeşitleriyle ilgili bir video yapmıştım. Öncelikle bence hangi komposta geçmek istediğinize bir bakın. Ondan sonra kompost konuşalım. Tuvalet kağıtları sorulmuş. Bu da çok sorulan bir soru. Onları konuşalım. Ha, çok güzel bir soru var. Örneğin mayonez, konserve mısır gibi ürünleri nasıl alabiliriz şeklinde. İşlenmiş ürünleri, yani aslında hazır ürünleri önermeye çalışıyorum. Ama bunlarla ilgili ayrıca bir konuşalım bence. Bu çok güzel bir soru. Çok güzel dilekler var. Çok güzel fikirler var bu arada. Bunları da bilhassa konuşmak istiyorum. Makyaj malzemeleriyle ilgili sorular gelmiş. Makyaj malzemeleriyle ilgili ayrıca bir bölüm çekmek istiyorum. Ama bir taraftan da başka sorulara cevap veremedim bugün. Dediğim gibi videoyu uzatmamak için. Bir başka soru cevap yapalım. Orada yine sorularımızı toparlayalım. Ben belki daha az konuşurum. O zaman daha çok soruya da cevap verebilirim. Bir başka video daha yapalım. Aynı zamanda bu videonun altına da yorum olarak yazabilirsiniz. Sizin sorularınız varsa, başka aklınıza gelen bir şey varsa onları da toparlarız. Yine bir başka video daha yaparız diye düşünüyorum. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.